İki görüntü arasındaki beş farka tıklayın ve bizden tam bin T L kazanın. Tıkladınız mı? Tıkladıysanız belki de banka hesabınız ele geçirilmişti. Buna phishing denir. Türkçe'de oltalama diye okunur. Her yıl binlerce insan bu ve bunun gibi yöntemlerle mağdur oluyor. Ama korkmayın, burası Bilgi Güvende. Peki nasıl önlem alırsınız? E-posta tanınmış yasal bir e-ticaret sitesinden, finansal kurumdan ya da internet hizmet sağlayıcısından mı geliyor? Kişisel bilgileriniz isteniyor mu? E-postada, S M S'te ya da web sitesinde yazım hataları var mı? Heyecan verici sözler ya da tehdit unsurları kullanılıyor mu? Bir web sitesine yönlendirildiyseniz tarayıcıdaki U R L ile yasal şirketin gerçek U R L adresi birbirine uyuyor mu? Bağlantı güvenli mi? Kafanızda hala soru işaretleri varsa internet sitemizden bilgi edinebilirsiniz. Bilgi Güvende olarak güzel günler dileriz.